Saat yirmi üç kırk yedi idi. Zeynep Yılmaz cam kapıdan kapıcı odasına daldığında yüzü kağıt kadar solgun, yanakları rimel izleriyle lekeli, elleri kıpkırmızı bir şeyle bulaşmış halde titriyordu. Kapıcı Mehmet Özkan termos çayını doldururken başını kaldırdı ve binanın en zengin adamının kızının gözlerinde daha önce hiç görmediği bir şey gördü. Gerçek, ilkel bir korku. "Onu dövdüm" diye fısıldadı Zeynep duvara yaslanarak, sanki bacakları onu terk edecekmiş gibi. "Annem nefes almıyor. Sanırım, sanırım onu öldürdüm." Mehmet bardağı bıraktı. Soru sormadı, tereddüt etmedi. Sadece ayağa kalktı, paltosunu aldı ve asansöre doğru onun arkasından yürüdü. Çünkü biliyordu ki bir dakika sonra tüm hayatı boyunca sakladığı bir şeyi kullanacaktı. İstanbul, Şubat alacakaranlığında boğuluyordu. Sabahtan beri yağan kar, Levent'teki gökdelenlerin çatılarına kalın bir yorgan gibi çökmüş, şehrin seslerini boğuyordu. Sıcaklık eksi dokuza düşmüştü ve rüzgar yüksek binaların camlarıyla soğuk, monoton konuşmalar yapıyordu. Sokaklar boştu. İnsanlar sıcak evlere, kafelere, metroya sığınmışlardı. Yalnızca pencerelerdeki ışıklar şehrin hala yaşadığını hatırlatıyordu. Bu binalardan birinde yirmi ikinci kattaki dairede Yılmaz ailesi yaşıyordu. Baba, Kemal Yılmaz, yarım milyar lira değerinde bir ilaç holdingi yöneten elli yaşındaki C E O, çelik gözlere ve milyonlarca liralık sözleşmeler imzalarken asla titremeyen ellere sahip bir adam. Anne, Selin, kırk sekiz yaşında eski bir balerin, yıllar önce İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nde dans etmiş, şimdi ise bir hayır kurumunu yönetiyor ve sosyete davetlerinde mükemmel gülümserken hiçbir anlam ifade etmeyen şeyler söylüyordu. Ve kız, Zeynep, yirmi üç yaşında London School of Economics mezunu, üç yıllık yokluktan sonra Türkiye'ye yeni dönmüş ve hatırladığı evin artık var olmadığını keşfetmişti. Dışarıdan her şey mükemmel görünüyordu. Başkentin panoramik manzaralı dairesi, boğazın uzaktan görünen ışıkları, köprünün titreşen lambalarının uzak ışıltısı, Haliç üzerindeki kış sisi, İtalyan bir mimar tarafından tasarlanan mobilyalar, kusursuz geometrik, soğuk, zarif. Duvarlardaki çağdaş sanat, müzayedelerde alınan, fiyatın değeri belirlediği, duyguların değil, gri ve mavi soyut tablolar. Havada pahalı mumların kokusu vardı, vanilya ve sandal ağacı salonda yanıyordu, bu evin gerçekten neyle dolduğunu gizlemeye çalışıyordu boşluk. Ama içeride bu insanların arasında Haliç'teki buz gibi soğuk ve ağır bir şey büyüyordu. Yıllardır biriken gerginlik, söylenmemiş sitemler, sadece doğru anı bekleyen suçlamalar patlamak için.
Zeynep, beyaz mermer mutfakta oturmuş laptop ekranına bakıyordu ama harfler gözlerinin önünde bulanıklaşıyordu. Gri, büyük boy bir kazak ve eski bir kot pantolon giymişti. Kendisi gibi hissettiği tek kıyafet C E O'nun kızı gibi değil. Koyu ve uzun saçlarını dağınık bir topuzda toplamıştı. Makyaj yapmamıştı. Anlamı yoktu. Kim için yapmalıydı ki? Üç gündür evde olmayan babası için mi? Ona hayal kırıklığı gibi bakan, düzeltilmesi gereken bir şey muamelesi yapan annesi için mi? Salondan Selin'in sesi geliyordu. Keskin, hassas, mahkeme salonundaki suçlamalar gibi düşen azarlamalarla dolu. Annesi vakıftan biriyle telefonda konuşuyordu ama Zeynep bu tonun eninde sonunda kendisine yöneleceğini biliyordu. Her zaman böyleydi. Selin herkese karşı nazik, kibar, sıcak olabiliyordu, kendi kızı hariç. Evet, tabii ki. Mart'ta galayı organize edeceğiz. Hayır, merak etme, her şey mükemmel olacak diyordu Selin, o tatlı ve kontrollü sesiyle yabancılar için ayırdığı ses. Zeynep tezgahın kenarına sıkı sıkıya tutundu. Derin nefes aldı, zihninde sayarak bir, iki, üç. Londra'daki terapide öğrendiği bir teknik. Terapisti Margaret adında nazik bir kadın ona şöyle demişti. Duyguların kontrolü ele geçirdiğini hissettiğinde dur, nefes al, hemen tepki verme. Ama Margaret, Selin Yılmaz'ı tanımıyordu. Telefon görüşmesi bitti. Zeynep topukların parkede çıkardığı hafif tık sesi duydu. Annesi ona doğru geliyordu. Kalbi daha hızlı attı. Elleri terletmeye başladı. Zeynep diye başladı Selin, mutfağın eşiğinde durup. Zeynep başını kaldırmadı. Efendim, bugün Bayan Kowalska ile konuştum. Kızı az önce bakanlıkta iş buldu. yirmi iki yaşında. Zeynep çenesini sıktı. Ne güzel. Güzel mi? Selin kaşını kaldırdı. Zeynep, sen dünyanın en iyi ekonomi okullarından birini bitirdin ve iki aydır evde oturup tam olarak hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorum çünkü gerçekten ne yapmak istediğime karar vermeye çalışıyorum diye sessizce cevap verdi Zeynep, hala annesine bakmadan. Gerçekten ne yapmak istediğine mi? Selin kuru bir kahkaha attı. Zeynep, sen yirmi üç yaşındasın. Bu kendini bulma yaşı değil, bu kariyer inşa etme yaşı. Zeynep sonunda başını kaldırdı. Gözlerinde bir şey parladı. Selin'in görmezden geldiği bir şey çünkü konuşmakla çok meşguldü. Bu eğitimlerin senden bir şeyler yapacağını düşünmüştüm diye devam etti Selin kollarını göğsünde kavuşturarak. Olgun, sorumlu döneceksin diye. Ya sen? Hala aynı bencil kız çocuğu, sadece kendini düşünen. Bencil mi? Zeynep yavaşça ayağa kalktı. Ben mi bencilim? Baban sana bu yaşam standardını sağlamak için günde on sekiz saat çalışıyor. Bu dairede bedavaya yaşıyorsun. Onun kredi kartını kullanıyorsun.
Ve ona teşekkür bile edemiyorsun. Onunla yemeğe bile oturamıyorsun. Belki de beni portföyündeki bir varlık gibi görmeyi bıraksa onunla otururdum, dedi Zeynep sessizce ama boğazını sıkan bir zehirle. Selin dondu. Yüzü gerildi. Ne dedin sen? Duydun. Zeynep döndü, soğumuş kahvesine uzandı. Sadece elleriyle bir şeyler yapmak için, annesinin bakışını görmemek için. Baban hakkında böyle konuşmaya cüret etme. Neden? Zeynep kupayı çok sert bıraktı. Porselen mermere çarptı. Çünkü bu gerçek mi? Çünkü o hiçbir zaman baba değildi, ailesi bir şirket gibi yöneten bir C E O'dan başka bir şey değildi mi? Her şeyi kar ve zarar olarak mı hesaplayan? O senin için çalışıyor, diye bağırdı Selin, öne doğru bir adım atarak. O kendisi için çalışıyor, diye karşılık bağırdı Zeynep, sesi sonunda kırıldı. Yaptığı her şeyi kendisi için yapıyor. Sen de anne, sen de. O vakıf, o galalar, o mükemmel akşam yemekleri hepsi tanımadığın insanlar için. Ya ben, ben yokum. Ben sadece sizin imajınıza bir ekleyim. Aralarındaki havada bir şey kırıldı. Selin Jasnobejovi boğazlı kazak ve boynunda inciler vardı. Kemal'in yirmi beş yıl önce düğün hediyesi olarak verdiği inciler. Yüzü katıydı, buzdan oyulmuş gibiydi ama gözlerinde başka bir şey parladı. Hemen öfkeyle bastırılan bir acı. Seni nankör çocuk. Zeynep bir adım geri çekildi. Sanki bu kelimeler fiziksel bir darbe gibiydi. Nankör mü? Anne, ben, ben sadece beni dinlemeni istiyorum. Neyi dinlememi? Bahanelerini mi? Sızlanmalarını mı? Acımı? Diye bağırdı Zeynep ve gözyaşları yanaklarından aşağı süzüldü, onları durdurmaya çalışsa da. Acımı dinlemeni istiyorum. Üç yıl yabancı bir ülkede tek başıma yaşadım çünkü bu evde nefes alamıyordum ve geri döndüm belki bir şeyler değişmiştir diye düşünerek ama hiçbir şey değişmedi. Sen hala bende sadece olmadığım şeyi görüyorsun. Selin çenesini sıktı. Bir adım daha attı. Şimdi küçük bir masadan ayrı olarak karşı karşıya duruyorlardı. Sakın ha, dedi Selin sessizce ama sesinde soğuk, tehditkar bir şey vardı. Başarısızlıklarını bana yıkmaya cüret etme. Ben suçlamıyorum. Evet, suçluyorsun. Her zaman suçladın. Her zaman ben kötü olandım. Baban kötü olandı. Sen de zavallı, anlaşılmamış Zeynep'tin. Zeynep ağzını açtı ama ne söyleyeceğini bilmiyordu. Boğazında nefes almayı engelleyen bir yumru büyüyordu. Ve sonra Selin söylememesi gereken bir şey söyledi. Bazen seni doğurduğuma pişman oluyorum. Sessizlik. Kelimeler havada zehir gibi asılı kaldı. Zeynep annesine gözleri fal taşı gibi açılmış halde baktı. Selin dondu, sanki söylediği şeyden kendisi de korkmuş gibiydi ama çok geçti. Kelimeler söylenmişti, geri alınamazlardı.
Özür dilerim diye fısıldadı Selin. İstemedim ama Zeynep çoktan dönmüştü. Zeynep, bekle. Selin elini uzattı, kızının omzundan tutmaya çalıştı. Ve sonra nasıl olduğunu bilmiyordu, o saniyeyi hatırlamıyordu. Elini kaldırdı ve vurdu. Tokat, yüksek, keskin, acı veren. Zeynep dondu. Yanağı yanıyordu. Kulaklarında çınlama vardı. Ve içinde, az önce öfkenin olduğu yerde tam bir boşluk vardı. Annesine baktı, o da şok içinde duruyor, kendisine ait değilmiş gibi kendi eline bakıyordu. Zeynep, diye başladı Selin, sesinde Zeynep'in daha önce hiç duymadığı bir çaresizlik vardı. Ama çok geçti. Zeynep'in içinde bir şey kırıldı. Yıllarca bastırılmış hayal kırıklığı, yalnızlık, acı, hepsi bir kısa saniyede patladı. Düşünmedi, karar vermedi, sadece tepki verdi. Annesini tüm gücüyle itti. Selin buna hazırlıklı değildi. Dengesini kaybetti, sendeledi, bir şeylere tutunmak için ellerini uzattı ama çok geçti, düştü. Başı mermer tezgahın kenarına kör, korkunç bir sesle çarptı. Zeynep'in hayatının geri kalanında kabuslarında duyacağı bir ses. Selin içinden hayat kaçmış bir oyuncak bebek gibi yere yığıldı, sessizlik. Sadece Zeynep'in yüksek kalp atışı ve annesinin hareketsiz bedeni yavaşça, acımasızca kanayan. Zeynep annesinin üzerinde bir sonsuzluk boyunca durdu, belki on saniye sürdü. Zihni çelişkili komutlar çığlık atıyordu. Ambulans çağır, ona dokun, nabzını kontrol et, kaç, her ne olursa olsun bir şey yap. Ama Selin'in bedeni o kadar hareketsizdi. Kan başının altından sızıyor, beyaz taş üzerinde küçük bir gölet oluşturuyordu. Zeynep diz çöktü, titreyen elini uzattı ve annesinin boynuna dokundu, nabız arıyordu. Bir şey hissettiğini söyleyemiyordu. Yoksa sadece kendi kalp atışı mı kanda o kadar şiddetli pompalanıyordu ki parmak uçlarında zonkluyordu. "Anne," diye fısıldadı, sesi kuru bir dal gibi kırıldı, hiçbir şey. Panik bir dalga gibi çarptı. Zeynep aniden ayağa kalktı, kendi ayaklarına takılarak kapıya koştu. Babasını düşünmedi, iş yemeğindeydi, polisi düşünmedi, mantıklı düşünmedi, sadece düşündü. Yardım, hemen yardım bulmalıyım. Daireden fırladı, kapıyı kapatmadan merdivenlerden aşağı koştu, asansörü bekleyemezdi ve aklında tek bir düşünce dönüyordu. Kapıcı. Alt katta bir kapıcı var, o ne yapacağını bilir. Mehmet Özkan binada yedi yıldır çalışıyordu. elli üç yaşındaydı, sık gri saçları, sakin kahverengi gözleri ve her zaman hafifçe lekelenmiş elleri vardı. Boya, gres, bazen holündeki saksılardan toprak. Sessizdi, nazikti, neredeyse görünmezdi. Sakinler ona mekanik olarak günaydın der, gözlerine bakmazlardı.
Hiç kimse Mehmet'in yıllar önce başka biri olduğunu bilmiyordu. O akşam küçük kapıcı odasında oturmuş, çay ve eski gazeteler kokan bir yerde Rönesans resmi üzerine bir kitap okuyordu. Gecenin sessizliğini severdi. Unutmasını sağlayan sessizliği severdi. Ama bu sessizlik kapıların gümbürtüsüyle yırtıldı. Başını kaldırdı ve Zeynep Yılmaz'ı gördü, C E O'nun kızı, yılda belki birkaç kez gördüğü genç kadın, her zaman zarif, her zaman kendinden emin, şimdi önünde açık bluzuyla, dağınık saçlarıyla, dağılmış makyajıyla ve ellerinde kırmızı izlerle duruyordu. "Lütfen," diye başladı ama sesi kırıldı. "Lütfen efendim, bir şey oldu." Mehmet bardağı bırakıp ayağa kalktı. "Ne oldu?" Veya sakin ol demedi. Sadece dikkatle ona baktı, gösterilenden daha fazlasını görüyor gibiydi ve sordu. "Nerede?" "Bizim evde, yukarıda. Annem, ben kavga ettik ve o düştü. Nefes almıyor. Lütfen bir şey yapın." Mehmet bir saniye bile tereddüt etmedi. Paltosunu aldı, kapıcı odasını kilitledi ve Zeynep'in arkasından asansöre yürüdü.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Yukarı sessizce gittiler. Zeynep sessizce ağlıyor, kabinin soğuk duvarına yaslanmışken Mehmet hareketsiz duruyordu. Kolları göğsünde kavuşturulmuş ve çok uzun zamandır düşünmediği bir şeyi düşünüyordu. İçinde taşıdığı hediye hakkında. Bir zamanlar lanet olarak kabul ettiği güç hakkında. Daireye girdiklerinde Mehmet hemen kan kokusunu aldı. Selin'in nerede olduğunu sormaya gerek yoktu. Doğruca mutfağa gitti ve Zeynep eşikte kalıp yaprak gibi titriyordu. Selin tam olarak kızının onu bıraktığı gibi yatıyordu. Hareketsiz, başı mermer tezgaha yaslanmış, saçlarının altında bir kan gölü. Yüzü solgundu, dudakları hafif aralıktı. Mehmet yanına çöktü, pantolonunun dizlerini lekeleyecek kana aldırmadan. İki parmağını boynuna bastırdı, bekledi. Nabız vardı. Zayıf, zar zor hissedilebilir ama vardı. "Yaşıyor," dedi sakince, ama durumu ağır. Zeynep mutfağa koştu, hıçkırarak. "Ambulans çağırmalıyız. Zaman yok," diye kesti Mehmet başını kaldırmadan. "Ambulans buraya yirmi dakikada gelir. Onun yirmi dakikası olmayabilir. Ama siz..." Mehmet paltosunu çıkardı, kazağının kollarını sıvadı ve Selin'in saçlarını geriye itti. Başındaki yarayı ortaya çıkardı. Derin, kenarlar yırtık, kan hala yavaşça sızıyordu. "Geri çekilin," dedi sessizce ama kararlıca. Zeynep bir adım geri çekildi, anlamadan. Mehmet iki elini Selin'in başına koydu, gözlerini kapattı ve derin, ölçülü nefes almaya başladı. Odada garip bir sessizlik çöktü. Sanki dünya bir an onlarla birlikte nefes almayı bırakmıştı. Ve sonra Zeynep anlayamadığı bir şey gördü.
Mehmet'in ellerinden yumuşak, sıcak bir ışık yayılmaya başladı. Neredeyse görünmez, süt camından görülen bir mum ışığı gibi. Işık parmaklarından doğrudan Selin'in yarasına aktı. Kan durmaya başladı. Yara kapanmaya başlıyordu. Zeynep ağzını eliyle kapattı, çığlığı bastırdı. Mehmet gözlerini açmadı. Yüzü sakindi, odaklanmıştı. Sanki çok uzaktaymış gibi. Şakaklarından ter akmaya başladı. Nefesi ağırlaştı ama durmadı. Bir dakika geçti, belki iki. Sonunda Mehmet gözlerini açtı, ellerini çekti ve ağır bir şekilde yere oturdu, dolaba yaslanarak. Solgundu, bitkin, sanki maraton koşmuş gibi. Ve Selin gözlerini açtı. Selin Yılmaz yavaşça doğruldu, sanki derin bir uykudan çıkıyormuş gibi. Gördüğü ilk şey Zeynep'in yüzüydü. Şok olmuş, ağlamış, yanında diz çökmüş, kızında daha önce hiç görmediği bir ifadeyle "Anne," diye fısıldadı Zeynep, elini uzatarak ama ona dokunmaya cesaret edemeyerek. Selin kendi başına dokundu, yaranın olması gereken yere. Hiçbir şey yoktu. Yara yoktu. Sadece saçlarında ve ensesinde kurumuş kan. Elini gözlerinin önüne kaldırdı. Kırmızıyla kaplıydı ama acı yoktu. "Ne? Ne oldu?" diye zayıf bir sesle sordu. Mutfağa bakınarak, sanki ilk kez görüyormuş gibi. Zeynep ne söyleyeceğini bilmedi. Ağzını açtı ama kelimeler boğazında sıkıştı. Sonunda Mehmet'e baktı, hala dolaba yaslanmış, ağır nefes alıyordu. O, diye başladı Zeynep, o sizi kurtardı. Selin kapıcıya baktı. Mehmet Özkan, son yıllarda yüzlerce kez geçtiği ama gerçekten fark etmediği adam. Kontakları tamir eden, ampulleri değiştiren, kuryeler için kapıyı açan adam. Binanın ekipmanının bir parçası gibi davrandığı adam. Ve şimdi bu adam mutfağının zeminde oturuyor, terden ıslanmış, yorgunluktan titreyen elleriyle, içinde o kadar çok üzüntü olan gözlerle ona bakıyordu ki Selin içinde bir şeyin kırıldığını hissetti. "Siz kimsiniz?" diye fısıldadı. Mehmet soluk bir şekilde gülümsedi. "Kapıcıyım," diye sessizce cevap verdi. Sadece bir kapıcı. Ama odadaki herkes bunun doğru olmadığını biliyordu. Zeynep dayanamadı. Ağlamaya başladı. Yüksek sesle, çaresizce, bir çocuk gibi. Annesinin üzerine atıldı ve kollarını ona sardı, yüzünü omzuna gömdü. "Özür dilerim, çok özür dilerim. İstemedim. Ben, Selin." Bir saat önce kızına küçümseyerek bağıran Selin, şimdi onu sıkıca kucakladı ve o da ağlamaya başladı. Ağladı çünkü bir anda ölüme ne kadar yakın olduğunu gördü, her şeyi kaybetmeye ne kadar yakın olduğunu ve kavgalara ne kadar zaman harcadığını, oysa sadece sevebilirdi. "Şşt canım, şşt," diye fısıldadı Zeynep'in saçlarını okşayarak. "Her şey yolunda.
Buradayım. Mehmet uzaktan onlara baktı ve yıllardır taşıdığı yükün biraz daha hafif olduğunu hissetti. Hediyesini kullandı. On yıldan sonra ilk kez ve bu sefer acı getirmedi, hayat getirdi. Yavaşça ayağa kalktı, dolaba tutunarak ve sessizce kapıya doğru yürüdü. Cevaplamak istemediği soruları sormadan önce çıkmak istedi ama Selin'in sesi onu durdurdu. Lütfen, lütfen gitmeyin. Mehmet eşikte durdu. Bilmem gerek, dedi Selin, bakışlarını tutarak. Gerçekten kimsiniz? Mehmet uzun bir süre sessiz kaldı. Sonra derin bir iç çekti ve masadaki sandalyeye oturdu. Uzun bir hikaye. Vaktimiz var, diye sessizce cevap verdi Selin. Ve Mehmet Özkan, yıllarca sessizlik ve gölgede saklanan adam, çok uzun zamandır ilk kez konuşmaya başladı. Mehmet konuşmaya başladı. Kadınlara değil pencereye, karanlıkta boğulan kış İstanbul'una bakarak. Sakarya'nın küçük bir köyünde doğdum. Dedem bir cin hocasıydı. İnsanlar bütün çevreden ona gelirlerdi. Acıyla, doktorların iyileştiremediği hastalıklarla. Ve o onlara yardım ederdi. Bazen şifalı otlarla, bazen başka bir şeyle. Ona büyücü derlerdi. Ben ona dede derdim. Zeynep ve Selin sessizce dinliyorlardı. El ele tutuşmuş. On yaşındayken dedem bana gerçekten ne yapabildiğini gösterdi. Yaralı bir kuş aldı. Ahırın camına çarparak kanadını kırmıştı ve üzerine ellerini koydu. Ve kuş iyileşti. Kalktı ve uçtu. Öylece. Dedem bana baktı ve dedi ki, torunum, bu bir hediye ama hediye aynı zamanda bir yüktür. Çünkü her zaman herkesi kurtaramayacaksın. Mehmet bir süre sessiz kaldı. Sanki anılar gün ışığına çıkarmak için çok ağırdı. Bana bildiği her şeyi öğretti ama uyardı. Bu hediyeyi sebepsiz kullanma, onunla övünme, karşılığında para isteme. Çünkü aksi takdirde onu kaybedersin ya da o seni kaybeder. Onu dinledim. Yıllarca sessizce yaşadım, insanlara gizlice yardım ederek. Komşunun oğlunun kırık bacağını iyileştirdim. Hamile bir kadının kanamasını durdurdum. Kimsenin fark etmediği küçük mucizeler. Durdu. Selin ellerinin nasıl titrediğini gördü. Ta ki Ayşe ile tanışana kadar sesi kırıldı. Zeynep nefesini tuttu. Ayşe bir hemşireydi. Bursa'daki hastanede çalışıyordu. Kuzenime ziyarete gittiğimde onunla tanıştım. O, tanıştığım en güzel insandı. Görünüşünden değil, içinden. Öyle bir kalbi vardı ki en kötü insanlarda bile en iyisini görebilirdi. Mehmet elinin tersiyle gözlerini sildi. Evlendik, bir kızımız oldu, Elif. Küçük bir dairede yaşıyorduk ama mutluyduk. Ayşe'ye hediyeden bahsetmedim. Deli olduğumu düşüneceğinden korktum. Ama bir gün Elif hastalandı. Zatürre. Doktor durumun kötü olduğunu, onu hastaneye götürmemiz gerektiğini söyledi ve ben Aptalca bir şey yaptım. Durdu. Sesi neredeyse duyulmaz oldu. Hediyeyi kullandım. Ayşe'nin yanında. Elif'i kurtarmak istedim ve başardım. Kız bir gecede iyileşti. Ayşe her şeyi gördü. İlk başta şoktaydı. Sonra benden korktu. Bunun doğal olmadığını söyledi. Allah'a karşı olduğunu, böyle bir şeyle ilgisi olmak istemediğini. Sesi titredi. Gitti. Elif'i alıp çıktı. Yaklaşma yasağı aldım. Her şeyi kaybettim. Savaşmayı denedim ama gücüm yoktu. Bu yüzden saklandım. İstanbul'a geldim, kapıcı olarak iş buldum ve bir daha asla hediyeyi kullanmamaya karar verdim. Onun benimle birlikte ölmesine izin vereceğime. Sessizlik çöktü. Sadece pencere arkasında rüzgarın hafif uğultusu. Ama bugün, diye devam etti Mehmet, sonunda Selin'e bakarak, bu kızın sesinde görmezden gelemediğim bir şey duydum. Çaresizlik. Ve eğer bir şey yapmazsam, başka birinin benim çok iyi bildiğim bir yükü taşıyacağını biliyordum. Selin yavaşça ayağa kalktı ve ona doğru yürüdü. Sandalyesinin önünde diz çöktü ve boyayla lekelenmiş ellerini kendi ellerine aldı. Korkak değildiniz dedi sessizce, gözlerinde yaşlarla. Tanıştığım en cesur insandınız. Mehmet üzgün bir şekilde gülümsedi. Cesaret mi bilmiyorum ama şimdi biliyorum ki bu hediye lanet değildi, bir şanstı. O akşam her şey değişti. Yarım milyarlık ilaç holdinginin C E O'su Kemal Yılmaz gece birde eve döndüğünde karanlık, sessiz bir daire bekliyordu. Bunun yerine karısını ve kızını kanepede oturmuş, ellerinde çay fincanlarıyla ve ağlamaktan kızarmış gözlerle buldu. "Ne oldu?" diye endişeyle sordu, paltosunu sandalyeye fırlatarak. Selin ona baktı ve her şeyi anlattı: kavgayı, düşmeyi, Mehmet'i. Kemal sessizce dinledi, duyduklarına inanamıyordu ama karısı yaşıyordu, kızı güvendeydi ve evlerinde imkansız bir şey başaran bir adam vardı. Ertesi gün Kemal kapıcı odasına indi. Mehmet tam holde ampul değiştiriyordu. Mehmet Bey diye başladı Kemal, kelimelerin ifade etmek istediği şey için çok küçük olduğunu hissederek. Eşim bana anlattı, nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Mehmet merdivenden indi. Ellerini pantolonuna sildi ve sakince ona baktı. Teşekkür etmenize gerek yok. Sadece birbirinize sahip çıkın. İstediğim tek şey bu. Ama Kemal pes etmedi. Bir hafta içinde Mehmet için uzmanlarla bir toplantı düzenledi. Doktorlar, bilim insanları, hediyesini anlamak isteyen insanlar. Mehmet bir şartla kabul etti. Her şey gizli kalacaktı. Kendisinden medyatik bir gösteri yapılmayacaktı. Ve öyle oldu. Mehmet yardım etmeye başladı. Sessizce, gizlice.
Yaralıları, hastaları, tıbbın ümit kesmediği kişileri tedavi etti. Para almadı. Sadece minnettarlığı kabul etti. Selin ve Zeynep ilişkilerini yeniden kurdular. Saatlerce konuştular. Geçmiş, acı, daha önce hakkında konuşmaya cesaret edemedikleri şeyler hakkında. Dinlemeyi öğrendiler. Birbirlerinde sadece anne ve kız rollerinden daha fazlasını görmeyi öğrendiler. Peki ya Mehmet? Bir gün bir mektup aldı. Gönderen yoktu. İçinde sadece bir cümle vardı. Elif seninle görüşmek istiyor. Bu kelimeleri okuduğunda gözyaşları yanaklarından süzüldü. Uzun yıllardan sonra ilk kez hayatın kendisine ikinci bir şans verdiğini hissetti ve onu kabul etti. Bazen en büyük güç en yüksek sesle bağıranlarda değil, en uzun süre susanlarda saklanır. Mehmet Özkan, boyayla lekelenmiş elleri olan sessiz kapıcı, Yılmaz ailesine gerçek zenginliğin parayla ölçülmediğini öğretti. Birlikte geçirdiğimiz saniyelerle ölçülür, verdiğimiz affedişle ve çok geç olmadan hediyelerimizi kullanma cesaretimizle. Eğer bu hikaye seni etkilediyse yorum bırak ve bunu duyması gereken birini tanıyorsan paylaş. Çünkü bazen tek bir kelime birinin hayatını kurtarabilir.